Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte zombileri öldürüp araba yaptığımız bir oyun oynayacağız. Build a Car Kill the Zombies oyunun ismi. İlk önce öğreticiyi yapalım. Deploy. Hadi gidelim. Çok yavaşız ya. Evet arkadaşlar, şu an çok yavaş olabiliriz ama ilerleyen zamanlarda daha hızlı olacağız. Arkadaşlar. Aa, vurmayın. Daha hızlı olacağız dediğim gibi ilerleyen zamanlarda. Ve arkadaşlar önümüzdeki öleceğim. Önümüzdeki şu kargoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Oha, adam nasıl uçtu? İşte oha. İleride de biz böyle o adam gibi olacağız. O uçan adam gibi. Adam harbili uçtu. Evet, şunu da koyalım. Oha, bu sonsuz mu? Bari iki tane olsun. Deploy. Şimdi iki kargo teslim ediyoruz ve daha hızlıyız. Oo, 55 hızımız var. Güzel. Ama eskisine göre çok daha hızlıyız. Arkadaşlar. Benzinimiz çok hızlı bitiyor. Oha, o ne öyle? O nasıl bir araba? Adamın arabası tekerlekten oluşuyor. Çok yavaş dönüyor ya bu. Bak benzin. İlk önce ne diyor? Hayder. Evet. Bir bakalım. Geçiyor. He, tamam. O zaman maksimum iki tane Taşıyabiliyoruz. Galiba daha fazla tekerlek koyarak şu kapasiteyi arttırıyoruz. Kilo taşıma kapasitesini. Building block bu nedir? Wow, titanium blok. Arabamızı biraz genişletelim. Bir tane mi alabiliyorum? Oha, o ne öyle? Yuh, o adam ne yapıyor? Tamam, şimdilik iyiyiz. Evet arkadaşlar, uy, çok iyi gidiyoruz. Çat çat ediyoruz. Öleceğim. İki canım var. Sıfır canım var. Evet arkadaşlar, burada indik. Aa, burada shop varmış. Bunlar çok pahalı. Biz biraz daha para kasalım. Bizim bir silaha ihtiyacımız var. Oyunda duyduğum kadarıyla turret da varmış. Böyle. Şimdi 300 var. Arabayı genişletelim. Bir tane daha şöyle. Bir de param bitti.
Şimdi arabayı genişlettik. Ama biraz daha para kasmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar. Param bitti. Biraz daha para kasalım. Biz bir en az 500 falan kasalım. 500 para. Ve ayrıca biz kargocuyuz galiba. Oyunda anladığım kadarıyla. Çünkü şu önümüzdeki sandıkları götürüyoruz. Checkpoint'e götürmeye çalışıyoruz. Evet geldik. Tamam. Biraz daha. Evet arkadaşlar, ben bir para kasıp geleceğim. Ben arkadaşlar ikinci checkpoint'e ulaşmaya çalışacağım. Amacım canımı az azaltmak da yine bayağı bir azalttım. Yok, imkansız, yapamam. İmkansız yani, benzinim yok. O yüzden shop'tan bir benzin alacağım. Bu benzin galiba, evet. İki tane olsun. İki tane ama koyamam. Nerede motor? Motor. Motor almıştım. Motor yok. Oha, karşıdaki adam ne yapıyor? Motor. Motor değil, benzin, dur. Heh, şurada. Bir motoru eksiltmem lazım. Şimdi oldu. Şuradan şuraya koyalım. Bu aynısı oldu eskisinin. Heh, şurada. Ay. Heh, bunu da sildik. Tamamdır. Şimdi yola çıkabiliriz. Benzinimiz şu an daha iyi, daha fazla. Ama hızımız azaldı. Bayağı bayağı azaldı. Normalde oha, adama bak. Normalde kaçla gidiyorduk? 55 mi? Öyle bir hızla gidiyorduk. Şimdi 35 ile falan gidiyoruz.
Hadi bir risk alıp ikinci checkpoint'e gitmeyi deneyeceğim. Aa, bunlar çok canımı azalttı. Geri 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 geri. Öldüm ya. Hayır. Tamam. Haddimi aşmamam lazımmış demek ki. Oha. Adamın arabasına bak. Bence bu kadar yeter. Bayağı bir kastık. İki tane alalım. Şundan da iki tane. Tamamdır. Bir tane buraya. Bir tane de buraya. Ay, yanlış koydum. Tamamdır. Evet, arabamız şimdilik böyle. Aa dur, alanı arttı, kapasitesi arttı, o yüzden. Şurayı sil, bence iki benzin koyabiliriz. Şimdi bir de benzin. Aha, evet koyabiliyoruz. Güzel. Aa. Şöyle. Aha, güzel. Şimdi gidebiliriz. Aa, adama bak, El Primo. Biraz öne yatık olabiliriz galiba tekerleklerden. Aa, adam benim için hallediyor zombileri. Sağ ol adamım. Arkadaki adam sıkıyor benim için. Bu da çok kötü oldu takıldı. Oha, adamın arabaya bak. İki şeyli kısımlı. İkinci checkpoint'e bilmiyorum. Çok zor olabilir. Aa, vardım. İkinci checkpoint'e de vardım. Buradan çıkabilir miyim? Bilmiyorum. Lütfen.
Hadi. Dönebilirim aslında, dur. Aha. Geldi. Tamamdır. Güzel. O 272 verdi. Bir tane ver. Bir tane kargo da çok iyi. O zaman burada çok iyi kasılır. Şu an bu birinci checkpoint shop'u. İkinci checkpoint shop'unu açmak için 15 tane kargo götürmemiz lazım. Hadi o zaman yapalım. Aslında silahım olsa çok iyi olurdu da. Neyse. Kasmaya devam. Hemen hızlıca ikinci checkpoint'e gidelim. Kolayca geçebiliyoruz buraları. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Eskiden böyle ikinci checkpoint'e gelemiyordum. Birinci checkpoint'e zar zor geliyordum. Ama ikinci <laughs> checkpoint'e de şimdi yine zar zor geliyorum da eskidenki gibi birinci check. Evet arkadaşlar. Devam edelim. O şeyi nasıl yapıyorlar? İki bölmeli. Oo. Bu da ne öyle? Durun! Yemeyin arabamı. Hayır ya. Tamam. Tekrar bu sefer daha hızlı gideceğim. Hayır. Hayır ya. Oha, o ne öyle, o araba ne? Ben de buradan gideceğim. İki tane bundan, iki tane de bundan. Tamamdır. Bir buraya. Bir de buraya. Şimdi şunları da takalım. Tamamdır. Güzel oldu aslında. Şimdi daha fazla kargo. Tamam.
Hadi başlayalım. Araba sanki birazcık dengesiz. Hayır ya. Hayır. Hayır. Arabamızın canını nasıl daha fazla arttırabiliriz? Daha hızlı gitmeliyim. Motor alalım. İki tane. Şuraya. Bir de daha aşmıyor. Oho! 88 ile gidiyor. Çok hızlıyız. Drift atıyor. Oh! Tamam, tekrar. Böyle imkansız geçemeyiz. Tekrar yapmalıyız. Tekrar. <laughs> Çok eğlenceliymiş. Buradan geçebilirim artık o zaman. Aa, <laughs> bu hız biraz zarar oldu bize galiba. Fazla hızlıyız. Fazla hızlıyız. Oh! Tamam. Tamam. Araba nasıl yıkıldı? Araba nasıl yıkıldı? Nasıl ya? Ah! Ah! Aa, barut ve mermi kutusunu açtık. Oo, şimdi bu kargodan taşıyoruz. Canımızı nasıl arttırabiliriz? Arabayı genişleterek. Evet.
Bu kadarcık mı genişletebiliyor? Tamamdır. Şimdi gidebiliriz. O oluyor. Oha, ne oluyor? Tüm ağırlığı arkaya verdiğim için ne oluyor? Oha. Dur. Bunu düzeltmeliyim. Tüm ağırlığı arkaya vermemem lazımmış demek. Ay, bu ne, bu nasıl oldu ya? Sil bunu. Heh. Şimdi nasıl? İyi iyi. Arkadaşlar, oyunun sesini kapatmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle kapatalım. Şimdi yeniden tekrar deneyeceğim. Arkadaşlar. Arabayı bence daha fazla küçültmeliyim ya. Çünkü çok, ama yani tam böyle kalsın. Hadi. Çok çok düşük can. Öldüm. Öldüm. Tamam o zaman. Şey yapmalıyım. Şurayı atmalıyım. <sighs> Başlayalım. Tamamdır. Oo bak, 32 canla falan gidiyordum. Şimdi 84 canla gittim. Şimdi 6 tane daha alabiliriz şu bloktan. Böylece canımız daha fazla olur. 6. Tamam. Evet, şimdi arkayı böyle genişleteceğim. Bayağı bir. Ah, ayağım çarptım. Evet. <clears throat> Li geçeme. Oha, bir canlı. Ne? Bir şeye çarpmadım ki. Ama bir şeye çarpmadım ki. <sighs> Oyun hile yapıyor. Bir şeye çarpmamama rağmen car destroyed dedi ya. Bir dakika şuna bakayım. 1, 2, 4 tane almam lazım. Şöyle. Şundan da 4 tane. Aha. Şimdi şunu geri çekebiliriz. Şöyle. Aa. He, tamam. Şöyle. Tamamdır. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, oraya da geldik.
Şimdi tarıt yok. Tarıt almayacağım. Çok oldu. Altı yeter. Şimdi şunları şöyle koyalım. Şöyle silelim. Evet. Şimdi geri koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet, çok uzun bir araba oldu. Al. Heh. Ben de bir tane tarıt alabiliriz. Bir tane. Bundan da bir tane. Tamamdır. Şöyle tarıt şuraya olsun. Mermi deposu da şöyle.
Tamamdır. Hadi başla. Bakalım. Bu ateş etmiyor. He, benim ateş etmem lazım.
Şöyle.
Dön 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 dön. <gasps> Hayır, hayır, hayır. Tamam, neyse. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda oyunu bitireceğim. Checkpoint 4'e geleceğim. Galiba oyunda 4 checkpoint var. Evet. Beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlara hangi oyunu veya bu oyunun devamını gelmesini istediğinizi yazın ve görüşürüz. Bye bye.